Evet, nihayet. Bakalım bundan sonra neler olacak. İşte arkadaşlar kalacağımız otel. Gerçekten çok güzel bir otel. Buradaki manzara da böyle. Tam böyle peri bacalarının içindeyiz. Hadi bakalım girelim otele.
Geçelim, biraz zaman geçirelim.
Gördüğünüz gibi. Bu merdiven bir yere çıkıyor ama çıktığı yer çiçekler. <laughs> Daktilo ve çiçeklere gidiyor. Eğer burada daktilo ve çiçeklerle bir işiniz varsa bu merdiveni kullanabilirsiniz Anatolian Houses'ta. Evet, kaldığımız otelde 6 tane peri bacası var. Ve bu 6 peri bacasının ortasına yapılmış, peri bacalarının içi oyulmuş ve otel haline gelmiş. Kapadokya. Evet, Nevşehir Belediye Başkanlığı binasından giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sayın Başkanı Rasim Arı Bey'i ziyaret edeceğiz. Nevşehir'in yeni logosu. Evet, Nevşehir'de acayip bir yerdeyiz. Burası ne kalesi acaba? Nevşehir. Nevşehir Kalesi. İşte bizim ekip. Biraz kalabalık gibiyiz. Kayaşehir'deymişiz. Rocktown.
50 bin tonluk su rezervi olan bir gölet yapıyoruz. Oradan kanallarla, kondollarla insanları getireceğiz. Şu ortada gördüğünüz bizim Mostar Köprüsü dediğimiz yere. Şu anda orada bir çalışma var, görüyorsunuz.
Biraz önce anlatılan yer burası.
Umut, bir yer buldun. Ben de geliyorum peşinden.
Gel, muhteşem. İnanılır gibi değil.
Kafileden koptuk bu arada. Umut'un peşine gidiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Burada yaşamış insanlar.
Aynen öyle. Bakar mısın?
Oo.
Ya var ya.
Bunlar acaba şey miymiş? Raf mıymış?
Yani
Buralar raf da herhalde ha?
aynen enteresan bir dizayn, bakar mısın? Oradan da bir geçiş ama.
Umut gel. Evet arkadaşlar. Aa, başka bir odaya çıkıyor. Şırahane varmış burada. Şırahane. Aşağı doğru. Aha, tandırmış galiba burası. Ha?
Bütün mutfak tarafı öyle mi?
Evet. İnanılmaz vallahi. Arkadaşlar insanlar burada yaşamış. İnanılmaz bir mimari yapmışlar. Evet, yani Kaya Şehir'de bu mağaralara girdiğinizde insanların bir zamanlar burada nasıl yaşadıklarını, hangi şartlarda yaşadıklarını ve o çağlarda nasıl bir mimariyle buraları oyduklarını görüyorsunuz. Gerçekten insanın tüyleri diken diken oluyor. Değişik bir koku hissediyorsunuz zaten içeride. Değişik bir atmosfer var. Yani abarttığımı düşünenler yanılıyorlar. Buraya gelmeden, Nevşehir'deki Kayaşehir'e gelmeden bunu anlayamazsınız. Gerçekten samimi söylüyorum.
Bak şunların içi çil çil altın. Ama içeriye herhangi bir şu sistemden sonra parmağını uzat, parmağını yakalıyor hemen. Öyle bir sistem kurduk.
Altın mı var burada yani?
Yani orada.
Evet.
Küp altın.
Bu ne biliyor musun? Buraya müteahhitleri getiriyor başkan.
Eğer bir tanesinin yüreği varsa bir elini soksun şuradan.
Aynen. <laughs>
Ya bak. İçeride kalabalık bir ortam vardı. Gömü olduğu iddia edilen yere girdik. Sayın Başkan onu anlattı ama içeride böyle bir kalabalık olunca koronadan kaçmak zorunda kaldım. Ne olur ne olmaz. Biz İstanbullular işimizi biliriz. Anında araziye uyduk. Buradaydık. Kayaşehir'in yerleşim olduğu, daha doğrusu ortaya çıkarılan yerleşim bölgesindeydik. Belki buralarda da bir şeyler çıkacak. Bakın burası inanılmaz. Hani böyle bizim İstanbul'daki Çamlıca görüntüsü gibi. Evet, Mali şu anda evleneceği gün
Kemal çeksene bizi valiyle. Abi ben mi geçsem diye düşünüyordum da.
yapacağı şeyler. Herhalde burada evlenip fotoğraf çektirmeyi düşündün.
Ayağa kalk, ayağa kalkman lazım arkasında.
Şu an ne düşünüyorsun Mali?
Böyle.
Salla salla biraz abi. Mali Bey, Mali Bey buradayız Mali Bey. Mali Bey buradayız.
İşte tarihi Nevşehir Kalesi'nin içerideki görüntüsü. Şehre açılan bir kapı ve kalenin burçları, gözetleme kuleleri. Şehrin dört bir yanını en yüksek yerden, yani bu kaleden gözetliyor ve koruyorlarmış.
Kalenin tepesi gerçekten olağanüstü. Bir zamanlar Nevşehir'in adeta burası can damarıymış. Şehrin korunduğu tek bölge burasıymış. Kalenin içinde insanlar yaşıyormuş ve şehri buradan koruyorlarmış.
Burası Selçuklulardan kalma bir kale. Evet. Görüyor musunuz güzelliği, temizliği?
Evet. Hepsi tertemiz.
Evet.
Çok tatlısın, çok tatlısın.
Arkadaşlar burası 7 gün 24 saat kontrol altında ve her zaman aynı temizlikte, aynı şefkatle.
Ay canım benim. Canım benim, canım canım. Terk mi ettiler sizi, terk mi ettiler? Ay canım benim. Gel. Buraya gel. Koş, koş. Gel, gel. Gel, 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 gel. Gel annem benim, gel annem, gel annem, gel. Gel, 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 gel.
Bu hafta bağışladık.
Onun adına bağış geldi başkanım.
Bir sürpriz daha var.
Evet. Kaya şehirde akşam oldu. Kamp ateşimiz şu anda yanıyor.
İşte bu.
Devam mı? Bir şey söyleyeceğim. Sanki burada partileyeceğiz gibime geldi. Yerin altına doğru gitmeye devam ediyoruz. Nevşehir'de şimdi bu Kayaşehir'deki dışarıdan gösterdiğimiz mağaraların içindeyiz. Böyle enteresan bir ortam yaratıldı burada. Biz de günün yorgunluğunu burada oturarak, sohbet ederek geçirmeye çalışıyoruz. Kamp ateşi yanıyor. Açık havada müzik eşliğinde keyifli bir akşam yaşanıyor.
Mutlu mu sandın ömrümü boş yere çalan dünyada?
Anatolia Houses'ta, Nevşehir'deki otelde kapıdan içeri girdim ve güzel bir karşılama salonu. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Aydınlatma Bile efsane. Ve yatak odası. Üstünde bir tül. Evet, hava şu anda karanlık. Saat 6.30 ve biz balona binmek için buraya geldik. Hava balon üzerimize mi çöküyor? Evet, şu anda balona bindik. Biraz karanlık tabii. Bir ateşlese de görsek ya. Biz şaka yapmıyoruz. Bu balonu kaçırıyoruz. Yarın görüşürüz yarın. Allah'a emanet. Şu anda havalandık. 2, 1. Balonlar da havalandı. Nevşehir'in, Kapadokya'nın olmazsa olmazı dünyaca ünlü balon turuna biz de böylece başlamış oluyoruz. Ben hayatımda ilk defa şu anda bu tura çıkıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, daha önce çok gelmiş ya da daha önce çok binmiş gibi hissediyorum kendimi. İyi hissediyorum, fena hissetmiyorum. Yalnız rüyamda bu balon bizi uçuruyordu, kaçırıyordu. İstanbul Havalimanı falan iniyorduk. Böyle saçma sapan rüyalar gerçek olmaz inşallah. Sanıyorum bir saat böyle gezeceğiz, tozacağız. Ondan sonra da yere ineceğiz. Fotoğraflarda gördüğümüz manzarayla karşı karşıyayız şu anda. Buralar biliyorsunuz oturulan yerler. Dua eden bir <laughs> arkadaşımız var ya. Onun balon çok yükseldi.
Ülkemizde birçok sönmüş yanardağ var.
İşte güneşin doğuşu.
Bunların en büyüğü olanlardan iki.
Daha yukarıda bir balon daha varmış. Bizden daha yukarıda. Onlar uçmuşlar ha. Evet, alçalıyoruz. Ve bu güzel yolculuğun, bu güzel balon turunun sonuna geldik. Balon Turka ile beraber yaptık bu yolculuğu. Ya anlatmaya kelimeler yetmez. Şu anda gördüğünüz gibi sepetin en ucundayım. Evet, şu anda buradayız. Ve iniş vakti. İnişe geçiyoruz. Evet, araba geldi. Biraz işte bu araba geliyor şu anda. Bu balonun arkasına binecek. Daha doğrusu bineceğiz ve bu balon da bunun arkasına
Gelme, yola gelme.
konacak. Evet, balon yolculuğunun sonuna geldik. Yere iniyoruz. İndik. Şu anda indik. Havaalanında başlayan yolculuk havaalanında bitti. Bir kampın daha sonuna geldik. Meşhur Hop dedik Ayhan. Çok meşhur. Onunla beraber bu gezimizin de sonuna geldik.